Kimya Adası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum hepinize. Evet, bu dersimizde alkollerin isimlendirilmesi. Alkolleri özellikle parçalıyorum ki alkolleri iyi anlayın diye. Çünkü alkolleri iyi anlayan bir öğrenci eteri anlar, aldehiti anlar, ketonu anlar, karboksil asitleri anlar. Yaklaşık olarak yani organik kimyanın yarısını çok iyi anlayabilir diye düşünüyorum ben. Öncelikle bunları biz isimlendireceğiz bakalım. Birkaç tane isimlendirme türümüz var. Yani alkolleri farklı farklı kurallara göre isimlendirebiliriz. Birinci kuralımız acaba alkanlarmış gibi nasıl isimlendirebiliriz bakalım. Şimdi bakın, bu bir tek karbonlu alkan aslında, CH4 gibi düşünsek bunu, değil mi? CH4 bir alkandır, bir metandır. CH4'deki hidrojeni kopartmışız. Onun yerine arkadaşlar ne yapmışız bakın? OH bağlamışız diyebiliriz. O zaman bakın biz normal alkan isimlendirilmişiz gibi hidroksi grubudur bu. Hidroksi metan olarak bunu isimlendirebilirim. Şimdi biz bu mantıkla bunu yapalım gene aynı şekilde arkadaşlar. Nasıl olacak? Şimdi iki karbonlu, şimdi iki karbonlu ve bir karbonda numara vermeme gerek yok. Çünkü hep birinci karbonludur bağlayacağımız eğer bir tane yapımız varsa. Yine buna bir dememe gerek yok yani. O zaman bunun ismi iki karbonlu olduğu için hidroksi bağlamışız. Hidroksi etan diyoruz arkadaşlar. 2 karbonlu olduğu için. Şimdi 3 karbon olunca mecburen numara vermek zorundayım. Çünkü kaçıncı karbon olduğunu bilmiyorum. O zaman 2 hidroksi 3 karbonlu olan yapımız propan diye isimlendiriyorum. Şimdi buna bakalım gençler. Burada 2 tane hidroksi var. Numaralandırırken buradan numaralandırabilirim ama o zaman dallanmış grupları fazla sayı olur. Şuradan sayacağım o zaman demek ki. 1 ve 2'de hidroksilerimiz var. Dihidroksi 3 karbonlu da propan diyoruz. Şimdi buna bakalım gençler. Dallanmış yapımız var gene. 1, 2, 3 diyorum. 2'de hem metilimiz var hem hidroksimiz var. 2 hidroksi, H harfi önce gelir. 2 metil, 3 karbonlu alkanımız ise propan olacaktır. Gene burada bir alkolümüz var. Bunu arkadaşlar 1, 2 diye isimlendirirsek 1, 2 dihidroksi 4 karbonlu sikloalkanımız siklobütan. Evet. Şimdi bu bir tür isimlendirmeydi. Devam ediyoruz bakalım şimdi. Fonksiyonel gruba göre nasıl isimlendireceğiz? Bakın bu sefer alkol ya. Alkolün gençler ol eki getireceğiz bakın. Bu çok kolay bir yöntemdir. Aldehitte al eki gelecek. Alkolde ise ol eki gelecek mesela. Şimdi tek karbonlu işte biliyorsunuz ki bir alkol olduğunu hemen anladık. Metandı. O zaman buna ne yapabiliriz? Deminden ki isimlendirmemiz de yapılabilir. Ya da biz buna metanol de diyebiliriz. Bakın ne oluyor bakın bu iki karbonlu. O zaman bunun ismi etanol. Demindenki isimlendirme de yapılabilir. Bu şekilde isimlendirme yapılabilir yine. Şimdi 3 karbonluysa yerini söylemek zorundasınız ama mecburen. Çünkü OH'ımız kaçıncı karbona bağlı olduğunu bilmiyoruz. 3 karbonlu propanol, propandı. O zaman 2'ye bağlı olduğu için 2 propanol. Ya da gençler ne oluyor biliyor musunuz? Şu 2 şu araya giriyor. Yani şöyle oluyor. Propan 2 ol de denilebiliyor. Tamam? Bu kadar kolay. Şimdi buna bakalım. Burada ise gene gençler iki tane hidroksitimiz var. Aynı alkenlerde iki tane çiftli bağımız var olduğu zaman dien diyorduk ya. Bunlar da arkadaşlar diol diyeceğiz. 3 tane olsa triol adını verecek. Böyle ifade edeceğiz. Gene bakalım o zaman nasıl yapacağız gençler. 1'de, 2'de, 3'te 2 tane hidroksitimiz var. 3 karbonlu görüyorsunuz ki. O zaman ama böyle numaralandırırsam olmaz tabii ki, ne yapacağız? 1, 2, 3 yazmamız lazım. Çünkü hidroksitleri düşürmemiz için. O zaman 1, 2 propan diol. Evet, bu kadar basit. Yine bakın arkadaşlar, burada bir ifademiz var. Ne yapacağız gençler? Burada numaralandırma yapmamız lazım gene biliyorsunuz ki. Gene bunu 1, 2 karbonlu görüyorsunuz gençler. 2 karbonlu ama ya 3 karbonlu, pardon, özür dilerim. 1, 2, 3 karbonlu. İkinci karbonlu ama bir de metil dallanmamız var. 2 de metil diyeceğiz. 2 metil, 3 karbonlu ama hidroksitin yerini söylemeliyiz. 2 propanol diyebiliriz buna. Evet. Ya da 2 metil propan 2 ol de diyebilirim. Yani şu 2 şu araya girebiliyor. Sıkıntı yok. Gene buna bakalım gençler. Kaç karbonlu bizim zincirimiz? Yine 3 karbonlu görüyorsunuz ki. 1, 2, 3 derim ama dallanmaları söyleyelim hemen. 2, 2 ama bir dakika olmaz böyle. Çünkü numaralandırmayı şuna vermemiz lazım. Hidroksit 1 numaradır. 2, 3 numaradır. Değil mi? Fark ediyorsunuz arkadaşlar bu durumları. Hidroksiti biz hep 1 numaraya alacağız. O zaman ne yapacağız gençler? 2, 2 dimetil, öyle mi? 2, 2 dimetil, 3 karbonlu ise propan 1 ol diyebiliriz. Evet, bu şekilde yapabiliriz. Ya da 1 propanol de diyebilirdim. Gene buna bakalım gençler. 4 karbonlu 1, 2, 3, 4 dersem daha mantıklı numaralandırmamız oluyor. Böyle şekilde. Evet. 1, 2, 4, 4 karbonlu bütan triol. Çünkü 3 tane hidroksitimiz var. Gene buna bakalım gençler. Bu daha kolay. İşte siklopropanol. Çünkü bu zaten bir numaradır. Burada numara vermeme gerek yok. Burada numara vereceğiz tabii ki. Böyle gidecek. Böyle gidersek 1, 2, 3, 4 değil. Şöyle gitmemiz lazım. Saat yönünün ters şeklinde gideceğiz. 1, 2 şeklinde söylersek. Siklo bütan 1, 2 ol ya da 1, 2 diol olacak pardon arkadaşlar. 1, 2 siklobuta diol diyebiliriz. Evet, bunların hepsi bunun isimlendirilmesidir. Evet, bir daha bakalım şimdi. Diyor ki yapıda hem OH hem de ikili veya üçlü bağımız varsa bu durumda numaralandırmayı tabii ki hidroksit grubuna bağlı olarak yapacağız. Yani bakın üçlü bağ var, ikili bağ var, önemli değil. Önemli olan OH'ın olması. OH varsa bir numarayı tabii ki bu karbon alacak. 1, 2, 3, 4, 5 diye ifade ediyoruz. Nasıl yapacağız gençler? Önce dallanma numarasını söyleyeceğiz. 2 metil 5 karbonlu alkin var görüyorsunuz ki. 5 karbonlu alkinimizin ismi 4 ile 5. arasında üçlü bağımız var. 4 pentin 1 de ol diyoruz. Çünkü alkol olduğunu da söylemek zorundayız bu şekilde. Ya da 1 hidroksi diyebilirim buna ben. Ne diyebilirim gençler? İşte 1 hidroksi 2 metil 4 pentin de diyebilirim. Evet. Şuna bakalım gençler. Numaralandırmayı buradan yapmalıyız. Yapamayız. Buradan yapacağız gene tabii ki. Buradan yaparsak. Evet. Yine 5 karbonlu bu sefer penten var. O zaman 5 karbonlu penten olunca ama 4 ile 5, 3 ile 4 arasında olduğu için 3 penten diyorum. 3 penten 2 ol. Ya da ne diyeceğiz gençler? Şöyle yaparız. 2 hidroksi 3 penten de diyebiliriz. Evet. Böyle biz bunları numaralandırabiliyoruz. Adlandırabiliyoruz gençler. Şimdi bakalım en çok kullandığımız isimlendirme türü. Ona da bakalım. Hepsini veriyorum ki çünkü bakın bir tane bileşik veriyor. Diyor ki işte birinci, ikinci, üçüncü öncüllere göre hangisine göre bu bileşiği isimlendirebiliriz. Yani ona göre hepsini öğrenmek zorundasınız gençler. Ama kolay, bir mantığını tutturduktan sonra hepsi bir çorap söküğü gibi gelir. Bir de anlarsınız yani 3 karbonlu, 4 karbonlu, 5 karbonlu duruma göre acaba olur mu olmaz mı diye bakacaksınız. Bakın şimdi kapatıyorum OH'ı. Burada ben ne görüyorum? Bir metil görüyorum. O zaman bu bir OH bağlıysa metil alkol. OH'ı kapattım, ne gördüm arkadaşlar? Etil gördüm. O zaman bunun ismi etilalkol. Basit. En çok bunu kullanıyoruz zaten. OH'ı kapattım. Propil gördüm ama nasıl propil? Birinci karbondan kopmuş bakın hidrojenimiz. O zaman bunun ismi N-propil alkol. Evet. Bakın OH'ı kapattım bu sefer 3 karbonlu propil ama ortadaki karbona bağlanıyor. O zaman bunun ismi izopropil alkol. Evet. Bakalım şimdi buna gençler 4 karbonlu birinci karbona bağlamışız. Görüyorsunuz ki bu bizim N-bütil alkolümüz. Çünkü şurası N-bütildi biliyorsunuz ki. Bütandan türeyen bütilimiz birinci karbondan kopartmışsak N-bütil oluyor. Gene bakın şimdi çok güzel burada sorularımız var gençler gene. Bakın şuna G'ye bakacağım önce, sonra F'ye bakacağım. N-bütildi bu. Birinci karbondan kopartmıştık. Yani şuradan kopartmıştık. Şuradan kopartırsak bakın şu OH'ı koparttığımız zaman bu karbonun kaç tane arkadaşı var diye bakalım. Bu karbonun 2 tane arkadaşı var. O zaman bu gençler sekonder bütil alkol, yani sek bütil alkol diye ifade edebiliriz bunu. Şimdi buna bakalım gençler. Bunun ismi gençler şu OH'ın 3 olduğunu düşünelim şurası. OH değil de şurada CH3 olduğunu düşünelim burada arkadaşlar. Bu bizim izobütilimizdi. İzobütilin birinci karbonundan, şuradaki primer karbonundan hidrojeni çıkarmışız. OH'ı bağlamışız. O zaman bunun ismi izobütil alkol diye ifade ediyoruz. Bakın burada biz aynı zamanda radikal gruplarla çalışıyoruz. Fark ediyorsanız eğer. Gene OH'ı kapatıyorum gençler. Bu bizim tersiyer bütilimizdi. Görüyorsunuz 4 karbonlu. Şu karbonumuzun 3 tane karbon arkadaşı var. Tersiyer bütil alkol diye ifade edebiliriz gençler. Bu dersimiz önemliydi. Yani çünkü bunları iyi anlarsak gelecekteki eterler konusunda veya alkolün elde edilme konularında da sıkıntı yaşamayız. Gelecek dersimiz eterlerin özellikleri ve isimlendirilmesi üzerine olacaktır gençler. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.